Herkese merhaba. Bugün Elementler Matematik, bir fonksiyonun bir noktadaki türevi sayfa 120 soru 9 ile devam ediyoruz. Fx eşit x kare eksi 4x fonksiyonu veriliyor. Buna göre limit h sıfıra giderken f 3x artı h eksi f 3x eksi h bölü h ifadesinin değeri nedir? Öncelikle türevin tanımını çok kısa hatırlarsak, türev değişim hızı demekti. Değişim hızı. Değişim hızını biz limit yardımı ile şöyle tanımlamıştık. Yani bir fonksiyonun bir noktadaki anlık değişim hızı ya da anlık türevi dediğimiz limit yardımıyla şöyle tanımlamıştık. Limit h sıfıra giderken fx artı h <clears throat> f x artı h eksi fx bölü h ifadesine fx fonksiyonunun türevi demiştik. Peki bunu buna benzetirsek, yani şu ifadeyi buna benzetirsek, burada fx artı h değil de f3x artı h var. Bunun yanında ne olması gerekir? Eksi biçimde eksi f3x olması gerekir. Oysa burada f3x yok. <clears throat> O halde bunun payına f3x'i bir kere ekleyip bir kere de çıkarıyoruz. Yani eşittir limit h sıfıra giderken <coughs> f 3x artı h, yukarıdaki ifadeye bakarsak eksi fx var. Bunun yanında eksi f3x olmalı. Bir de artı f3x yazdım. Yani bir ifadeye sıfır eklemeye hakkımız var. Onun için ben bu ifadeye sıfır ekledim. Sıfır etkisiz elemandır toplamında. Geriye ne kaldı bir de? Şu eksili olan ifade var. Eksi f 3x eksi h var.
Aşağıda h zaten. Aşağıya dokunmadık. Peki bu ifadeyi kesirlere ayırırsam, iki kesrin toplamı biçiminde yazarsam, yani eşittir limit h sıfıra giderken yine üstte yaptığım gibi aşağısı h. Değişen bir şey yok. Basit kesirlere ayırıyorum bunu. Bir de iki kesrin toplamı biçiminde yazıyorum. Artı limit h sıfıra giderken. Bir toplamın limiti limitler toplamına eşit. Şimdi şurayı şöyle yazıyorum şurayı. F 3x artı h eksi f3x. Üstteki formüle dikkat edin. Bakın şurası tam şununla uyumlu hale geldi. Burası fx fonksiyonunun 3x noktasındaki türevidir bu limit. Peki şimdi gelelim sağ tarafa, yani diğer parçaya. Bakınız, şununla şunu kıyaslarsanız şu eksi işaretinin artı olması gerekir. Onun için ben bunu eksi parantezine aldım. Eksi parantezine aldım. Ne olur o zaman eksi parantezine alırsam? F3x eksi h bölü eksi f3x bölü h. Ama şunun eksi olması için, bunun eksi olması için pay ve paydayı eksi 1 ile çarptım ve dolayısıyla bakın ne oldu? F 3x eksi h eksi f3x. Efendim, şunu eksi parantezine almıştım şu x'ini. Ama şurası eksi olmadı. Niye artı oldu? Çünkü şunu pay ve paydayı eksiyle çarptım. Eksi 1 ile. Burada eksi h yerine t diye düşünürseniz bu da fx'in 3x noktasındaki türevidir. Yani o halde sonuç ne bulundu? Şurası f üssü 3x Artı bu da f üssü 3x ve iki tane f üssü 3x oldu. Fx verilmiş, türevini alırsak fx'in türevi 2x eksi 4, x yerine 3x yazarsanız türevde 6x eksi 8 bulundu. Bunu 2 ile çarparsanız da 12x eksi 8 sorunun cevabı bulundu. Doğru seçenek A diye düzelttik. Peki bunu ikinci yolla da yapabiliriz. Hospital kuralını alarak daha kısa ama hospitalı görmediğimiz için mecbur bununla yetindik. Ve gelelim 10. soruya. 10. soruda gene 9. soruyla benzer ifade taşıyor. Y eşittir fonksiyonun türevi f üssü x ise limitinin değeri nedir diyor. Yine üstteki bizim h'li formüle bakarak burada eksi parantezine alırsam bu ifadeyi eksi eksi limit h sıfıra giderken niye eksi parantezine aldık diyebilirsiniz. Şundan eksi parantezine aldık. Şunun işareti eksi. Bunun artı olması lazım bizim h'li formülde. Yani f x artı 6h eksi fx bölü h. 3h tabii. Peki bunun bir kusuru daha var. Bakın burada 6h var. Bu 3h. Buranın 6h olması lazım ki bu fonksiyon f'in x noktasındaki türevine eşit olsun. Onun için bunu pay ve paydasını 2 ile çarpıyorum. Yani 2 ile genişlettim bu kesri. Burası 6h, bu da 6h oldu. O halde şurası Fx fonksiyonunun türevi oldu. Yani f üssü x oldu. O halde sorunun cevabı eşittir. Eşittir. Eksi var başta. Bir de 2 var yukarıda. 2 çarpı f üssü x biçiminde bulundu. Ve cevabımız C seçeneği diyebiliriz. Gelelim 11. sorumuza. <clears throat> Fx fonksiyonu için aşağıdakilerden hangisi doğru değildir diyor. Demek ki bu 5 taneden 4'ü doğruymuş, birisi yanlışmış. Yanlış olanı arıyoruz. A şıkkı x eşit 3'te fonksiyon süreklidir diyor. Fonksiyonun x eşit 3 nokta sürekli olması için şöyle ifade ediyoruz. 3 noktasında şöyle diyoruz. Limit x'in 3'ün solundaki limit fx fonksiyonunun 3'ün solundaki limit eşit olmalı sağındaki limite. Sağındaki limite eşit olmalı. O da fonksiyon değerine eşit olmalı ki fonksiyon x eşit 3 de süreklidir diyebilirim. Peki bakalım önce 3'ün solu neresi? Şurası. 3'ün solundaki limit 1. 3'ün sağındaki limit x yerine 3 yazdığım için 3 demek çıktı 1 limiti var. Fonksiyon değeri yani f3 o da 1, o halde doğruymuş bu. Bu doğruymuş. Peki gelelim B seçeneğine. X eşit 1'de sürekli ama türevsizdir. X eşit 1'in solundaki türevi 2x. X yerine 1 yazarsam türevi 2. Peki ama x'in 1'in solu sağındaki türev 0. O halde sağ ve sol türevleri birbirine eşit olmadığından türevsizdir. Peki sürekli mi acaba? Bakalım. Şimdi bakalım x eşit 1 noktasında türevsiz olduğunu buradan gördük ama yetmez. Bunun önce o noktada sürekli olduğunu kontrol etmemiz gerekir. 1'in solundaki limit 1. 1'in sağındaki limit gene 1. Fonksiyon değeri 1. O halde sürekliymiş. Demek ki bu da doğruymuş.
Peki 1'in solundaki türev 2'dir diyor. 1'in solu neresi? Şurası. 2x türevi. X yerine 1 yazdım. Evet 2. Demek ki 1'in solundaki türev 2'ymiş. Doğru. Peki 3'ün solundaki türev 2'dir diyor. 3'ün solu burası. 3'ün sağı burası. 3'ün solundaki türev 0. O halde yanlış olan buymuş. Yani doğru seçeneğimiz D seçeneğiymiş. Peki bu niye doğru o zaman? 1'in sağındaki türev 0'dır diyor. 1'in solu burası, sağı burası. Sabit bir türev 0 olduğundan ifade doğrudur. Ve gelelim 12. sorumuza. 12. sorumuz bir fx fonksiyonu için x eşit a noktasında aşağıdakilerden kaç tanesi daima doğrudur? Şimdi bunu iyi anlayabilmek için bu sayfamızdaki tesadüfen denk geldi. Bu sayfamızdaki şu 14. sorunun şeklini değerlendirmek istiyorum. 14. Zaten cevap anahtarımız var burada ama burada göreceğiz gene. Peki kaç tanesi daima doğrudur? Peki türevli ise süreklidir diyor. Şekli görmüyoruz şimdi. Bir fonksiyon bir noktada türevli ise süreklidir. Doğru. Niye? Zaten bir fonksiyonun bir noktada türevli olabilmesi için ilk koşulumuz, gerekli koşulumuz neydi? O noktada tanımlı ve sürekli olması. Eğer sürekli değilse zaten türevsizdir. O halde türevsiz ise, türevli ise süreklidir. Demek ki bu doğru. Demek ki bu doğruymuş. Türevsiz ise süreksizdir diyor. <clears throat> Türevsiz ise süreksizdir. Peki burası bayağı zor. Türevsiz ise süreksizdir. Ya bir fonksiyon sürekli olabilir ama sağ ve sol türevleri birbirine eşit olmadığı için türevsiz olabilir. Onun için bu yanlış. Bunun yanlış olduğunu şu şekilde daha kolayca görebiliriz. Bakınız bu fonksiyon eksi 1 artı 2 aralığında hiç kopmamış, sürekli, bakınız bu. Tanımlı ve sürekli ama solundaki türev ile sağındaki türev birbirine eşit değil. Bunun solundaki türev şu doğrunun eğimi. Yani 1 bölü 2, hatta eksi 1 bölü 2. Solundaki türev eksi 1 bölü 2. Sağındaki türev ise bakınız kaba bir çizimle şu sağdaki türevi çiziyorum.
Bakın birin sağındaki türev, şuradaki gördüğünüz doğrunun eğimi. Onun eğim açısının pozitif olduğunu görüyorsunuz. Yaklaşık 0,4 gibi bir şey bu. Bunun eğimi tanjant alfa. O halde demek ki x eşit bir noktasında fonksiyonun limiti varmış, sürekliymiş fakat sol ve sağ türevleri birbirine eşit olmadığından türevsizmiş. O halde demek ki türevsiz ise süreksizdir diyor. Evet, burada türevsiz bu ama süreksiz değil, sürekli. O halde bu yanlışmış. Biz buna gaga diyoruz fonksiyonlarda. Gaga noktalarında fonksiyon süreklidir ama türevsizdir. Sebebi de sol ve sağ türevleri birbirine eşit olmaması. Peki gelelim 3. Limiti varsa türevlidir diyor. Limiti varsa türevli olmak zorunda değil. Niye? Bir kere türevli olması için daha koşullar var. Limiti olduktan sonra bir de o limit fonksiyon değerine eşit olacak. Ve de o noktadaki sağ ve sol türevleri birbirine eşit olacak ki türevli olsun. Limiti olabilir ama türevsiz olur. Mesela yine şu şekle bakalım. Bu fonksiyonda mesela eksi bir noktasındaki sol limite bakalım. Sol limit 2. Peki eksi bir noktasındaki sağ limite bakalım. 2. Evet, fonksiyonun eksi bir noktasında limiti var. Ama eksi bir noktasında fonksiyon değeri o limite eşit olmadığından, bakın fonksiyon değeri 3'müş. Fonksiyon o noktada limiti yok, pardon. Bak sol ve sağ limitleri var ama limiti yok. Peki bunu limiti varsa türevlidir diyor. Limiti varsa bu fonksiyonun bu noktada limiti var ama sürekli değil. Limiti var ama sürekli değil. Sürekli olmadığı için de türevsiz. Onun için bu da yanlışmış. Peki gelelim, sürekli ise türevli olmayabilir. Gene şu gagaya bakalım. Bakın bu gagada süreklidir ama türevsizdir. Bir fonksiyonun bir noktada türevlenebilmesi için bir kere ön koşul o noktada sürekli olması. Ama yeterli koşul sağ ve sol türevlerinin birbirine eşit olmasıdır. Onun için bu da yanlışmış. Peki gelelim 4. Limitsiz ise türevsizdir. Limitsizse zaten sürekli olamaz. Süreksizse türevsizdir. O halde bu da doğruymuş. Peki ne diyor bunun? Kaç tanesi daima doğrudur diyor. Bakalım kaç tanesi daima doğruymuş. Efendim Türevsiz ise süreksizdir. Evet, şurada bir yanlış yapmış arkadaşlar. Türevsiz ise süreksizdir. Bakın gaga da türevsiz ama sürekli. Şuraya artı koymamız gerekiyordu. Yanlışlıkla eksi koymuşuz. O halde 1, 2, 3 noktada yani doğru seçenek C imiş. 3 tanesi doğruymuş bunun. Ve gelelim diğer sorumuza. Efendim diğer sorumuz 13. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur? 1. A noktasında tanımlı, sürekli, türevsizdir. Bakınız A noktasını görüyorsunuz burada. A noktasında fonksiyon tanımlı, sürekli ama türevsizdir. Türevsiz olmama sebebi biraz önce belirttiğimiz gibi bunun gaga olması. Yani solundaki türev negatif, sağındaki türev ise pozitif olduğundan bu noktada tanımlı, sürekli ama türevsizdir. O halde neymiş? Bu doğruymuş. Kaç tanesi doğrudur diyor. Demek ki bu doğruymuş. A noktasında tanımlı, sürekli ve türevsizmiş. Peki B noktasında tanımlı, süreksiz ve türevsiz. B noktasında tanımlı, doğru. Süreksiz, o da doğru. Süreksizse zaten türevsiz. O da doğru. Gelelim 3. C noktasında tanımlı. Evet, C noktasında tanımlı fonksiyon değeri verilmiş şurada. Süreksiz ve türevsiz. Tabi süreksiz olduğu için de türevsiz. O da doğru. D noktasında tanımsız, süreksiz, türevsiz. D noktasında tanımsız, doğru. Çünkü F'de yok bakınız. D noktasında türevsiz. D noktasında tanımsız. Tanımsızsa zaten süreksiz. Süreksizse zaten türevsiz. İlk ifade ettiğimiz teorem kullanıyoruz. Peki sıfır noktasında yani orijinde tanımlı, doğru, tanımlı. Sıfır için şuradaki sayımız.
Evet, sürekli doğru çünkü kopmamış sol ve sağ limitleri birbirine eşit, fonksiyon değeri de eşit. Türevli, evet burada sağ türev ile sol türevi birbirine eşit. O halde bu da doğruymuş. Demek ki bunun tüm öncülleri doğruymuş. Yani 5 tanesi de doğruymuş. Yani doğru cevabımız E seçeneğiymiş. Doğru cevabımız E seçeneğiymiş. Gelelim 14. sorumuza. 14. sorumuz şöyleymiş. Fx fonksiyonu bütün reel sayılarda türevlenebilir olduğuna göre b kaçtır diyor. Yine bakınız bu sayfadaki soruların tamamına yakını ilk söylediğimiz teoremle ilgili. Bir fonksiyonun bir noktada türevlenebilmesi için ilk koşul, olmazsa olmaz koşul ki biz buna gerekli koşul diyoruz. O noktada tanımlı ve sürekli olması. Aslında tanımlı demek de biraz fazlalık oluyor. Sürekli dediğiniz zaman mecbur tanımlı olmak zorunda. Yeterli koşul ise o noktadaki sağ ve sol türevlerinin birbirine eşit olması. İşte bu soru tipik olarak o teoremi isteyen bir soru. Fonksiyonun bütün reel sayılarda türevlenebilir olduğuna göre b kaçtır? Bu fonksiyonun kritik noktası sadece bir tane var. O da 1. O halde bu fonksiyon bir noktasında türevli ise her noktada türevlidir. Peki önce bir noktasında türevli olabilmesi o noktadaki sürekli olma koşulunu, yani sol limiti sağ limitine eşit olmalı. O da fonksiyon değerine eşit olmalı. Fonksiyon değeri yani f1'e bakalım. F1 neymiş? Bak f1 üsttekine göre a eksi 3'müş. Peki şimdi gelelim f1'i gördük. Şimdi fonksiyonun bir noktasındaki sağ limiti. X yerine 1 yazarsam şurada aynı şey. Yani bu bulunur. Yani bir noktasındaki sağ limiti limit 1'in sağındaki limit 1'in sağı şurası. X yerine 1 yazarsam a eksi 3 gene aynı. Peki şimdi bir noktasındaki sol limitine bakalım. Bir noktasındaki sol limiti 4 eksi b. O halde bir noktasındaki sol limiti 4 eksi b. Demek ki bunlar birbirine eşit olmalı ki fonksiyon bu noktada sürekli olsun. O halde buradan ne bulduk? A eksi 3 eşit 4 eksi b olmalı. Yani <clears throat> a eksi 3 eşit 4 eksi b olursa, eksi b bu tarafa geçerse a artı b'nin 7 olduğu sonucunu bulduk. Demek ki süreklilik koşulu bize bunu verdi. Bir fonksiyonun bir noktada türevlenebilmesi için o noktada sürekli olması yetmez. O noktanın solundaki türev sağındaki türev eşit olmalı. O noktanın solundaki türevi 4. Solundaki türevi 4. Kimin solundaki türevi? 1'in solundaki türevi 4. Peki sağındaki türevi 2a eksi 2. Bakınız 2ax eksi 2, x yerine 1 yazınca 2a eksi 2. Peki buradan 2a eşit 6'dan a'yı 3 bulduk. Ama bizden b'yi soruyor. A ile b'nin toplamı 7 olduğundan b'yi de 4 buluruz. O halde doğru seçenek D imiş. Ve gelelim 15. sorumuza. Gelelim 15. sorumuza. 15. sorumuz <coughs> yine aynı teoremle ilgili. Yukarıda grafik verilen fonksiyonu kaç noktada süreksiz olduğundan türevsizdir? Süreksiz olduğundan türevsiz. Bir kere bunun süreksiz olduğu kaç nokta var? Oraya bakalım önce. Süreksiz bakın kopmuş 1, kopmuş 2, kopmuş 3. 3 noktada şimdilik süreksiz. <clears throat> Diyor ki süreksiz olduğundan türevsiz. Peki burada süreksiz olduğundan türevsiz. Burada da süreksiz olduğundan türevsiz. Burada da süreksiz olduğundan türevsiz. O halde 3 noktada süreksiz olduğundan türevsizmiş. Bakınız x eşit 1'de de türevsiz bu ama buradaki koşul süreksiz olmamak değil. Sürekli olduğu halde türevsiz. Ve yeni bir videoda görüşmek üzere, herkese hoşça kalın diyorum.